BİM marketlerden uygun fiyata alabileceğiniz o ürün şimdi satışta. Ve işte yerli ürünümüz mister Oxy Maxima yüzey temizlik havluları. İki farklı çeşidiyle BİM marketlerin raflarında yerini aldı. Birisi beyaz sabun kokulu, bir diğeri ise kiraz çiçekleri kokulu. Ürünün özelliklerini saymadan önce hemen size fiyat bilgisi vereyim. Gördüğünüz gibi fiyatı da çok uygun, elli dokuz lira. Kalitesini bildiğim için bu fiyatı bulmuşken kaçırmadım. Hemen birer tane aldım. Bakın bu ürünün yağ çözücü etkisi var. Ocaklarınızda, fırınlarınızda kullanabilirsiniz. Ayrıca buğulanma karşıtı arabanızın camlarında da güvenle kullanabilirsiniz. Ben de hemen eve gelir gelmez camları silerek size ürünün etkisini göstermek istedim. Bakın havlunun büyüklüğü ve kalınlığı da gayet ideal. Ben ürünün camdaki etkisine bayıldım. Hızlı kuruyup iz bırakmayan bir ürün. Gönül rahatlığıyla camlarınızda kullanabilirsiniz. Bakar mısınız, bir tane bile iz bırakmadı. Cam pırıl pırıl parlıyor. Hem kalite hem uygun fiyat, daha ne olsun diyorum. Sizler de stoklar bitmeden BİM marketlere uğramayı unutmayın.